Sizlerle bir anlayacağım videosuyla e, Minecraft'ta ok nasıl atılır göstereceğim. Tabii ki de gerçek Minecraft değil. Minecraft modu arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi bu kayanın alıyoruz. Buna marketten bu şeye maltıyı arıyoruz. Buraya koyduğumuzda, buraya tıkladığımızda onu buraya buraya ekle. Ondan sonra içine koyuyoruz. Ondan sonra şöyle oduna deneyelim arkadaşlar. O zaman gördüğünüz gibi alevli ok yaktı arkadaşlar. Hiç e, ateş yapmakta da sorun olmaz. Gece arkadaşlar son lavla uğraşacağınızda bu okla bir tane odana sıkarak gece şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Gel arkadaşlar, birazcık da böyle eğlenelim. Hadi bakalım. Geceye. Gel arkadaşlar, geceyi açalım be. Lan. Ne oldu şimdi ya? Ka. Ne oldu ki? Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz da bu kadar arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum.